Skorer T V'den herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Serdar Sarıdağ'la birlikteyiz ve şöyle bir gündemi değerlendireceğiz. Bakalım neler var. Hoş geldin Serdar abi.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun diyelim.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, şöyle bir Beşiktaş'la başlayalım. Ardından zaten devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi e, ilk hafta üç puanla açılış yaptı Beşiktaş, ardından ama sıfır sıfır beraberlikle e, yoluna devam etti. E, neleri eksik gördüğün, takım tam hazır değil mi? Şu anda neler söylersin mevcut kadro için?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Takım hazır değil mi? Evet, hazır değil. Ben bunu Çaykur Rizespor galibiyetinden sonra da söyledim. Çünkü e, transferlerde işte efendime söyleyeyim e, hocaların bazen yüzde yüz hazır bir şekilde lige başlamamak, başlamak istememesi.
Hı hı.
Neden diyeceksin? Çünkü zaten üç hafta sonra milli ara var. Milli maçlar nedeniyle bir ara var.
Evet.
E, takım ondan sonra hazır olmasını istiyor hocanın.
Hı hı.
E, bu haliyle bile Gaziantep maçını geçebilir miydi? Geçebilirdi. E, orada herkesin e, gözden kaçırdığı bir detay var. E, üç oyuncu birden sokuyor Sergen Hoca. Larin girdikten sonra zaten oyuna bir hareketlilik geldi. Zaten oyunun temposu yükseldi. Her şey Beşiktaş'ın lehinde gelişiyor. Hemen arkasında o abi böyleyken üç tane oyuncuyu birden sokup artık hani o vurucu darbe mi denir, e, rakibi şoka sokmak mı denir, e, ne denir bilmiyorum ama oyunu tamamen değiştirmek istiyordu. Fakat on dakika, on beş dakika ısındılar, girdi. iki dakika sonra N'Sakala'nın olayı yaşandı.
Evet.
Tekrar geçmiş olsun diyelim kendisine.
Geçmiş olsun.
E, o oyun on dakika daha durdu. Onların ısınmaları, efendim her şeyi bir anda sıfırlandı. Zaten oyun başladıktan sonra da e, kafalar biraz N'Sakala'daydı. Çünkü çok e, travmatik bir durumdu.
Tabii.
Hepimiz e, ekran başında ben bile çok e, üzüldüm böyle, hani ağlamakta oldum gerçekten.
Tabii.
Korktuğumuz inşallah başımıza gelmez dedim. Nitekim e, sağlıklı çıktı, iyi, iyiymiş durumu. E, biraz o tabii e, değiştirdi işin havasını. E, bu şey değil, hani N'Sakala bir bahane değil. Böylesine durumlar maçların her şeyini değiştirir. İşte Eriksen'de yaşandı e, iki bin yirmide.
Tabii, tabii.
E, dolayısıyla her şeyden önce sağlık, puanlar, goller hiç önemli değil, maç hiç önemli değil. Ama bu e, durum, hani maçın berabere bitmesi durumun Beşiktaş'ın kötüye gittiğini, Beşiktaş'ın hazır olmadığını, Beşiktaş'ta işte, işlerin ters gideceği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
E, ben Beşiktaş'ın e, Karagümrük maçında da hani yüzde yüz hazır bir şekilde olacağını e, söyleyemem ama e, yine de maçın favorisi kadro yapısıyla, kadro kalitesiyle. Ama ben milli aradan sonraki Beşiktaş'ın çok farklı bir Beşiktaş olacağını söyleyebilirim.
Kesinlikle tabii ki biraz daha sabırlı olmak lazım.
Tabii.
Zaten daha yeni katılan iki transfer var.
Alex hazır değil.
Alex var, Batshuayi var.
on beş yirmi dakikalık bir durum var orada Alex'in oynayabileceği.
Hı hı.
Ama Batshuayi çok hazır. Çünkü İng- İngiltere'den geliyor ya.
O ona o hazır diyorsun yani. Tabii.
Batshuayi kimin yedi? Lukaku'nun.
E, bir süre önce Lukaku onun yedeğiydi. Yani kaliteye bak.
Hı hı.
Nereden geliyor Batshuayi? Chelsea'den geliyor.
Evet.
E, mesela şöyle düşün. Sörloth geldi diyelim. Önümüzdeki transfer döneminde. Bir Türk takımına. Sörloth nereden geliyor? Leipzig'ten geliyor. E, Leipzig'te fazla forma şansı bulmayan Sörloth. E şey nereden geliyor? Batshuayi Chelsea'den. Nereden? Premier Lig'den.
Hı hı.
Yani çok böyle sansasyonel bir transfer değilmiş gibi duruyor ama e, muhtemelen sakatlık yaşamazsa yeni sezonun en çok konuşulan isimlerinden biri olur diye düşünüyorum.
Aslında çok büyük transfer. Tabii.
Yani üç dört isim varsa konuşulacak, o Batshuayi olabilir.
Hı hı. Evet, katılıyorum. Ben de aynı fikirdeyim. Tabii ki bir adaptasyon süreci olacaktır.
yüzde yüz.
Ee, yakın zamanda o da çözülür. Peki şimdi e, bir sol bek sorunu e, zannediyorum doğmak üzere, doğdu e, herhalde yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi son günlerde en çok Umut Meraş'ın ismini duyuyoruz. Tabii e, bir e, Türk e, olayımız da var. Özellikle Türk bakıldığını evet biliyoruz.
Evet, Türk pasaportu.
Peki e, Umut Meraş'la ilgili durumlar nedir? Yoksa başka isimler de var mıdır şu anda Beşiktaş'ın sol bek arayışında?
Valla bana göre Beşiktaş savunmasına iki tane Türk pasaportu sokmak istiyor. Alabilirler.
Hı hı.
Şimdi isimleri sayalım. Kaan Ayhan zaten biliniyor.
Evet.
Umut, Umut Meraş zaten biliniyor. Ee, Koray Günter önerildi.
Hı hı.
Ee, Koray'ın pasaportu Türk galiba. Ee, Mert Müldür. Şimdi bakın, Mert sağ bek, sağ açık, sağ stoper, sol stoper oynuyor.
Hı hı.
Sol ayağı olduğu için sol bekte de oynatabilirsin. Kriz anında. Ee, Kaan Ayhan e, stoper, iki stoperi de oynayabilir bence. Defansif orta sahayı da oynayabiliyor. Sağ bek de oynayabiliyor.
Hı hı.
İşte e, Umut Meraş'ın da çok yönlü olduğunu biliyoruz. Koray Günter de çok yönlü. Şimdi bunlar hem Türk pasaportu taşıyor hem de çok yönlü oyuncular. Yani sağ beke yedekleyebiliyorsun, sol beke yedekleyebiliyorsun, defansif orta sahayı yedekleyebiliyorsun, stoperde oynatabiliyorsun. Hepsini. Acil durumlarda. Şimdi e, hoca ne yapıyor? Bunları alırsa, iki tane Türk pasaportu sokarsa savunmaya, üçüncü bölgesini çok daha sağlam kurabilir.
Hı hı.
Alex Teixeira, efendim bir tane sekiz numara gelecek. Onu planlıyor. Yabancı. Onu oraya koy.
Hı hı.
Ghezzal. İşte sağda Rozier. N'Koudou Larin. İleride Batshuayi. Zaman zaman Kenan.
Hı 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 hı.
Ee, böyle hamleler oluyor. Ortada Souza, Atiba. Hadi oraya Türk sokayım diyorsun. Necip, Mehmet e, Topal. Efendim kenara Türk oyuncu sokayım dersen Gökhan. Ee, birçok e, güçlü isimler var. Şimdi oraya bir de sekiz numara Gedson Fernandes gelirse O üç pasaport olayı var ya, yani mecbur üç Türk futbolcu oynatacağın olayı var ya.
Evet.
Onu geride kullanıp ileri tamamen e, yabancı pasaportlu oyuncuları, çok güçlü bir yapı.
Yabancı. Evet.
Üçüncü bölgesini güçlü tutmak istiyor hoca. O yüzden o pasaportları istiyor. Türk pasaportlu oyuncular istiyor. İşte üç, üç oyuncu olunca Batshuayi sokuyorsun. Yanında da ekstra bir tane Türk sokmak zorunda kalıyorsun.
Evet, evet, evet.
Taktiğini zorluyor, şeyini zorluyor. Yani Türkiye Futbol Federasyonu keşke bu dönemde bir geçiş dönemi olsaydı.
Tabii.
Bu dönemden sonra e, sıkıntılar yaşanacak. İşte Sergen Yalçın da bu sıkıntıları minimuma indirmek için Türk pasaportlu oyuncular istiyor. Ama seneye yabancı sayısı ne olur bilmiyorum. Eski haline geri döner mi bilmiyorum. Daha da azalır mı bilmiyorum. Ama ne olursa olsun bir dahaki sezonun en karlı takımı Beşiktaş olacaktır. Çünkü iki bin yirmide yirmi ikide kontratı biten yedi sekiz oyuncu var.
Hı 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 hı.
yedi sekiz oyuncu. O yüzden istediği gibi bir kadro kurabilir, istediği gibi oyuncular transfer edebilir. E, bu konuda biraz Beşiktaş şanslı. Bir sene sonra eğer yabancı sayısı bu şekilde düşmeye devam ederse en az etkilenecek kulüp Beşiktaş diyebiliriz.
Evet. Yani federasyon çok katı davrandı. Burada keşke bir, se- bir, bir sene daha bir mühlet verselerdi aslında çok daha iyi olacaktı.
Ya zaten
Trabzonspor da bundan çok etkileniyor baktığımız zaman.
kesinlikle, kesinlikle.
Ee, peki şimdi bir sekiz numara Gedson Fernandes dedik. Gedson Fernandes'le ilgili bir gelişme var mı? Ee, gelmek istiyor falan diye tabii ki iddialar var.
E, Ağustos'tan sonra onun durumu netleşecek. Ağustos ayından sonra e, herhangi bir kulüp ona on iki milyon euro getirmezse e, Benfica muhtemelen onu bir yere kiralayacak.
Hı hı.
Şimdi bakacak kiralık isteyen takımlara.
Hı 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 hı.
İşte Şampiyonlar Ligi'nde olan var mı?
Evet.
Avrupa'da hedefi olan var mı? İşte Banko Gedson Fernandes'i oynatabilecek mi? Falan böyle şeylere bakacak.
Hı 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 hı.
Yani oyuncusuna hangisi değer katabilir?
Evet.
Ona bakacaklar. E şimdi tabii Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi e, olması onların işine geliyor. Portekiz kulübünün işine geliyor. Fakat oyuncu nereye istiyor?
Evet, bu da önemli tabii ki.
Şimdi Fatih Terim'e göre Galatasaray istiyor.
Hı hı.
Beşiktaş uğraşıyor oyuncunun menajeri. Oyuncu istemezse Beşiktaş niye uğrasın, uğraşsın onu düşünüyorum.
Tabii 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 ki.
Orada Gedson Fernandes'in kararı önemli.
Hı hı.
Yani kendisini daha da geliştirebilecek. E, neresi e, o olacak. Eğer otuz bir Ağustos'tan sonra evet biz Gedson Fernandes'i kiralıyoruz derse onun kararını ne Galatasaray ne Beşiktaş, oyuncunun kendisi verecek. Ben de merak ediyorum. Ama Sergen Yalçın çok istiyor. Yani Sergen Yalçın altı numara özellikle oyuncu istemiyor.
Hmm.
Yani Lucas Fernandes iyi oyuncu ama daha ofansif bir oyuncu istiyor.
Aha, aha.
O da Gedson Fernandes. Hani bu lige de alıştı, oynadı geçen sene.
Evet.
Eğer Gedson Fernandes gelirse, işte Kaan Ayhan ya da Türk pasaportlu iki oyuncu daha gelirse Beşiktaş'ın kadro seviyesi, kalitesi bence Türkiye'nin En iyi kadro kalitesine sahip birkaç takımdan biri olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki son sorum olsun. Şimdi Kaan Ayhan'la alakalı Sassuolo'ya bir teklif götürüldü mü? Net olarak, kesin olarak.
Sürekli götürülüyor.
Hep bir gidiyor teklif değil mi?
Sürekli yani sürekli teklif gidiyor.
E, evet, teklifler dönüyor mu geri peki?
Geri dönüyor çünkü Sassuolo da haklı olarak diyor ki yani biz onu verirsek yerine adam almamız lazım.
<laughs> Hı hı.
E oynatmıyorsun diyorlar. E tamam yedekte durması lazım. Kadro içerisinde durması lazım.
Aha.
Yani bugün oynamaz yarın oynar diyor. E yerine adam almak için zaman daraldığından dolayı tok satıcı rolünü oynuyor. Ama burada e, kararı, yani burada en önemli nokta e, Kaan Ayhan'ın ne diyeceği.
Hmm. Evet.
Kaan beni bırakın Beşiktaş'a gidin diyor. Ve orada Beşiktaş'ın eli güçlü.
Hı hı.
Yani oyuncuyla prensip anlaşmasına vardı diyebiliriz.
Hı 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 hı.
Yani kulüp izin verirse Kaan Ayhan Beşiktaş'ta. Yani işin sadece bonservis konusu kaldı. Yani kulüp bonservisi ver al diyor. Vermemezlik yapmıyor. O bonservisi biraz aşağı çekme ve ilk senesini kiralık yapabilirse eğer e, onu ikna edebilirler.
Evet. Aha.
Kaldı ki onlar da şey düşünüyor bence. E, Beşiktaş'tan mümkün olabildiği kadar fazla para koparmak istiyorlar. E, çünkü onlar da şöyle düşünüyor. Yani bu adam Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak.
Evet evet tabii.
Muhtemelen. E, orayı göre, görecek. E, bizim için de iyi bir şey. Değer katabilir maddi anlamda falan.
Hı hı.
O nedenle e, Beşiktaş'ın yani o transferi bitirme ihtimali yüzde altmışlarda şu an.
Zaten Sassuolo öyle düşünüyorsa çok yanılıyor. Henüz Ahmet Nur Çebi'yle masaya oturmamışlar demektir. <laughs> Biz biraz koparalım diyorlarsa <laughs> bir sayın başkanla bir otursunlar onlar <laughs> bence.
<laughs> Ya Ro- Rozier, Rozier'in transferinde de e, Ghezzal'ın transferinde de e, kulüpleri, yani bu oyuncuların eski kulüpleri diyelim artık, e, çok yıpranmışlardı, çok yorulmuşlardı. Ben söyleyeyim o pazarlıklarda. Ama iyi yapıyor başkan. E, kesinlikle iyi yapıyor.
Tabii ki kendi parası gibi kolluyor yani kulübün parasını.
Kolluyor, uğraşıyor ama transferde Beşiktaş yönetimi çok başarılı.
Evet kesinlikle.
Kesinlikle çok çok başarılı.
Başarılılar.
Yani bak kadro ilk on bire bakıyorsun. dokuz tane oyuncusu geçen sezonun şampiyon on birinden.
Evet bozulmadı. Hı hı hı.
Bozulmadı. Çoğu kulüp bunu taşıyamıyor bir sonraki sezona. Ee, Rozier'le Ghezzal'ı alabilmek müthiş bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Cenk ne olacak? Ben e, ya Tosun.
Cenk? E, bence Cenk Tosun, e, bak o da Türk pasaportu. E, devre arasında eğer devre arasında Cenk Tosun sakatlıktan döndükten sonraki form durumu, yarım sezon kalıyor.
Aynen şimdi onu düşündüm.
E, bonservisi elinde olursa Beşiktaş alır diye tahmin ediyorum. Ama mevcut kadroda da güven var.
Evet.
Kenan var.
Evet.
Hani bunlar da var. Duruma bakacaklar. E bir dahaki sene Batshuayi'yi alabileceğim mi?
Tabii muallaktan.
Larin'e teklif gelir mi devre arası? Larin'le sözleşme uzatacaklar mı? Ee, bilmiyoruz. Ama bence Beşiktaş Cenk Tosun'dan çok Larin'i düşünüyor. Çünkü Larin'in son senesi.
Evet, evet.
Mutlaka ve mutlaka sözleşme uzatmalı. Yani Larin bu saatten sonra bir yere gitmez çünkü evini mevini ayarladı, ev tuttu. Yani gidecek adam ev kiralamaz. Çünkü o bir süre bekledi.
Hı hı.
Baktı ki Avrupa'dan falan bir teklif yok. Ee, yani onun e, ikna edebilecek bir teklif yok.
Anladım. Hı hı.
Ee, ama devre arası iyi bir teklif gelirse gidebilir. Fakat Beşiktaş yönetimi şimdiden ona sözleşme vermeli. Çünkü çok iyi bir golcü. Yani son maça girdiğiniz zaman bu kadar defansif oynayan bir kanat forvet çok az bulunur.
Peki. Beşiktaş gündemini değerlendirdik. Şöyle biraz da Fenerbahçe'ye bakalım.
Evet.
Fenerbahçe'de neler oluyor? Bir golcü bekliyor şu anda Fenerbahçe. Ee, özellikle iki haftadır zaten hem Avrupa karşılaşmasında hem ligde e, Pereira alkışlanıyor. Çünkü genç oyuncuları oynattığı için vallahi gözlerimizin pasını siliyor. Hepimiz çok mutlu oluyoruz yani.
Şimdi o şey maçından sonra, Helsinki maçından sonra Vitor Pereira'yı tebrik ettim Twitter'da. Altına öyle yorumlar geldi ki ya dedim ben dedim artık Twitter'da futbol konuşmak istemiyorum ya. Ya hakikaten futbolu hani bilen, seven çok güzel insanlar var da ya sırf o böyle altını yazıp inanılacak gibi değil. Ya bilerek oynatmayan, mecbur oynattı abi falan bilmem ne.
Ya tamam da yani işte.
Arkadaşım bak diyorum ki, bak diyorum ki e, Türk hoca oyuncu değiştirme hakkı var. Efendime söyleyeyim, o değiştireceği tek oyuncu da o genç oyuncu yedek kulübesinde duruyor.
Evet.
Skor avantajı var. O çocuğu oynatmadılar. De, sayarım sana.
Geçmiş zamanda tabii. Ama tabii ki gördük biz bunu.
Tabii sayarım sana. Mecburken bile, bak mecburken bile değiştirmeyen çok hoca gördük.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Senelerdir görüyoruz.
Vitor Pereira'nın Pereira'nın yaptığını çoğu Türk hoca yapmaz. Bak çok net söylüyorum.
Tabii ki.
Ama ben Türk hocalara da hak veriyorum. Neden? Üzerinde taraftar baskısı, üzerinde yönetim baskısı, üzerinde sosyal medya baskısı. O hoca biliyor ki benim burada zamanım kısıtlı. İki mağlubiyette, üç mağlubiyette bizleri kapının önüne koyuyorlar tazminatsız. Ben mecburen tecrübeli oyuncularla gitmek zorundayım diye düşünüyor. Sistem ona izin vermiyor. Ama Vitor Pereira bu sisteme karşı savaşıyor.
Evet.
Bak kesinlikle bu sisteme.
Bir de Mesut'u çıkardı abi baktığında.
Yani hiç Vitor Pereira şunu düşünmüyor. Beni üzerimde baskı var, şampiyonluk bekleniyor, şu olur, aman ben başarısız olursa kapının önüne koyarım. Hiç umurunda değil.
Evet.
Yani o işte Don Kişotluk yapmıyor. Hakikaten işi biliyor.
Genç zaten kendisi söyledi. Yani genç olduğu için oynatmıyorum onları dedi. Karakterli ve yetenekli oldukları için oynatıyorum dedi.
Evet.
Ne kadar güzel bir laf. Valla Vitor Pereira'nın yaptığını bu ülkede birçok hoca yapamıyor. Yapmıyorlar daha doğrusu.
Aynen öyle.
Kim gençleri oynatıyorsa ben o hocayı sırtımda taşırım. Omuzlar, omuzuma, omuzlarda taşırım yani o derece.
Ki nitekim de çocuklar o kadar güzel oynadılar ki içimiz açıldı yani. Hele o Muhammed'in attığı gol falan.
E şimdi bak yabancı sayısının böyle bir sıkıntı olduğu dönemde ne yapacaksın? Altyapılar, gençler, üretim futbolu.
Tabii.
Bakın üreten futbol.
Evet.
Vitor Pereira üreten futbolun tarafında. Tüketen futbolun tarafında değil.
Evet.
Üretiyor, ne güzel değerler katıyor, ne güzel çocukları oynatıyor pırıl pırıl. İmkanı olsa daha fazla da oynatır, daha fazla süre verir. Mesela o maçta, Helsinki maçında şunu diyebilir. Tamam benim oyuncu değiştirme hakkım var. Mecbur bunları sokacağım ama şunu da diyebilirdi. Ya bunları sokacağıma saha içerisindeki tecrübeli, yorgun futbolcu on dakika ölüsü oynasın daha iyi.
Tabii.
Daha az riskli.
Risk, e, tabii daha az risk almış olur.
Ben sokmayayım bunları falan diyebilirdi. Ve diyen hocalar da oldu Türkiye'de. Kimse kusura bakmasın. Vitor Pereira Fenerbahçe'nin yarınlarını da düşünüyor. Kutluyorum.
Aynen öyle valla. Ben de kutluyorum. Hem de e, çocuklarımız oynadıkça da mutlu oluyoruz açıkçası.
Ben de çok mutlu oluyorum.
E, hele ki dediğimiz gibi Helsinki maçında ne kadar yani Muhammed bizi gururlandırdı.
Tabii.
Çok çok başarılar dileyelim kendisine de.
Yüzde yüz. Bak geçen sene Sergen Yalçın'ın iki tane genç kaleciyi oynatması.
Tabii.
Büyük, çok cesur bir adım. Yani Sergen Hoca da kulüplerin, çalıştırdığı kulüplerin yarınlarını düşünen bir teknik adam.
Hı hı hı.
Ee, o oynatıyor. Şimdi Türk hocaları eleştiriyoruz ama bak bu tarafta oynatan var. Yetiştiren var. E, isteyebilirdi yabancı kaleci.
Keza şimdi e, az sonra konuşacağız zaten. Fatih Hoca da biraz gençleşmeye gitti.
E, gitmek zorunda.
O da e, aynen öyle.
Gitmek zorunda.
Ama şunu soracağım önce. Pereira forvetsiz çıkıyor maçlara. Ne yapacağız bu forvet işini? <laughs>
Vallahi adamın bir de santraforu olsa, e, santraforları da olsa.
Yani var hakikaten. <laughs> Forvetsiz çıkıyor çünkü.
Şimdi Fenerbahçe tabii, tabii ki oyuna olarak baktığınızda Antalya maçında çok zorlandı. Adana Demirspor maçında çok zorlandı. Bunlar normal.
Zor bir deplasman zaten Adana Demir.
Ama Antalya'nın karşısında geçen sene birçok e, büyük takım zorlandı. Ersun Hoca'nın bu taktik anlayışı karşısında zorlanırsın. E, Adana Demirspor'da çok iyi oyuncular var, zorlanırsın.
Tabii.
Bunlar kolay değil. Şimdi Fenerbahçe de hazır değil. Yeni bir sistem, yeni bir kurgu, yeni isimler, eksik kalan transferler, daha tamamlanacak oyuncular var, gelecek olan oyuncular var. Şimdi bu süreçte bunlar zaten ölçü değil.
Forvet var.
Ne Fenerbahçe'nin, ne Beşiktaş'ın, ne Galatasaray'ın oynadığı futbol ölçü değil.
Evet.
Milli ara özellikle Fenerbahçe için çok önemli. Bence orada ayrı bir kamp olacak gibi geliyor yeni transferlerin gelmesiyle.
Hı hı.
Ee, yani Vitor Pereira bu hırsı oyuncuları aşılayabilirse ki hoca en çok onun üzerinde duruyor. Takımın savaş yapması, savaşması benim için en önemli nokta o.
Evet.
Karakterini takıma yansıtabilirse ki oyuncular bunu kabul ediyor. Ee, çok daha farklı bir Fenerbahçe olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, herhalde ama Sörloth da olmuyor. Vallahi hiç haberimiz de yok yani. Forvet kim gelebilir, ne yapabilir?
Herhalde sende de bilgi yok değil mi?
Bende de bilgi yoktu ama ben Sörloth'u çok yakın biliyordum.
İşte Real Sociedad dediler onun için en son ama vallahi bilmiyorum. Kız arkadaşı gelmek istemiyormuş Sörloth'un. Vallahi istiyorsa herkes el birliğiyle kız arkadaşını ikna edecek. Yapacak bir şey yok yani.
Vallahi ben sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben yani e, bazı futbolcular vardır. E, futbolu bıraktıktan sonra evlenmeyi düşünen.
<laughs>
Ciddi söylüyorum çünkü e, hakikaten çünkü eğer bu işi bu işte de eşiniz, sevdiğiniz ortaksa sıkıntı yaşayabiliyoruz. Ama bazı futbolcular yok ya ben diyor e, aşk hayatımı evlilik, e, futbol sonrasında erteleyeyim diyor. Öyle düşünenler de var.
E zamanında yaşanmadı mı?
Ama tabii şimdi kız arkadaşı varsa, ili- seviyorsa elbette onun da görüşü önemli.
Hı.
Başka bir ülkeye taşınıyorsun. Başka bir şehre taşınıyorsun. Ama ben olsam dinlemezdim.
<laughs> Zamanında <laughs> yaşanmadı mı zamanında Mario Gomez'de, Sosa da aynı şey yaşandı keza biliyorsun.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Bak şimdi neredeler?
Tabii.
Sörloth buradan sana sesleniyoruz.
Şimdi öyle söylemeyelim de Fenerbahçe taraftarı bu sefer yenge sosyal medyada sallamasın aman ha.
Aynen, aman aman.
Aile ve sevdikleri önemli insanlar fikirleri.
Aynen. Yengeyi ikna etmeye çalışalım yani eğer öyle bir durum varsa. <laughs> Ama Sörloth sana da buradan söylüyoruz. Bak Gomez'i örnek al.
Tabii canım.
Sosa'yı örnek al, bak neler oldu yani.
Yani Sörloth buraya gelirse tabii ki buradaki e, ortam çok daha farklı. Yani burada
Biliyor bir de burayı ya.
kendini yeniden çıkışa e, çıkışta bulabilir.
Tabii.
E, şunu da söyleyeyim, bu lig de çok kaliteli bir lig de savunması falan. Yani golcüler e, gelirken iyi liglerden burada sıkıntı yaşamıyorlar. Yani stoperler bana kızacak ama stoperlerle ilgili değil bu. Savunma kurgusu sürekli değişiyor takımların. O yüzden çok da e, sıkıntı yaşamıyor golcüler.
Evet, evet. Evet. Bunu da göz önüne al artık falan diyormuş.
Evet. <laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Peki, geçelim Galatasaray'a. Ee, Galatasaray'da işte diğer takımlara göre bir tık daha hazır gözüküyor şu anda.
Evet.
Yeni transferler olmasına rağmen. Gençleşmeye de gidiyor takım. Yeni transferler de fena değil, iyi çıktı. Özellikle Sacha Boey e, epey atletik gözüküyor.
Evet. Atletik.
E, Nelson keza alışacaktır mutlaka. Yine o da zaten iyi bir portre çizdi. Galatasaray için neler söylersin? Muslera formsuz bu arada.
E, tabii. Tabii şimdi Muslera turnuvadan geldi. Yani o turnuvadan gelenlerde bu sıkıntılar hep oluyor. E, o yorgunluk bence o da milli aradan sonra çok daha farklı bir kimlikle geri döner.
Hı hı.
Muslera Muslera'dır her zaman. E, kaleciler de yaş olayı önemli değil. O formunu bulur yine. E, ben Galatasaray şimdi baktığım zaman lige en e, sezona en erken hazırlanan takımlardan biri e, oldu.
Evet. Evet.
Fakat seçim süreci, e, işte kadro planlaması bunlarda tabii ciddi gecikmeler oldu.
Yıprat, yıprattı.
O yüzden e, şu anki tablosu e, çok da insanların yanıltmasın.
Evet.
Haftalar ilerledikçe e, özellikle devre arasından sonra Galatasaray'da genelde taşlar oturuyor son yıllara baktığımızda.
Evet, evet.
O nedenle e, ben böyle işte hani şimdiden Galatasaray şampiyon olmaz, Trabzon olur, Beşiktaş olur falan.
Yok tabii.
Bunlar daha çok erken.
Kaldı ki kışın Covid durumu nasıl olacak bilmiyoruz.
Tabii.
Bak ne, e, N'Sakala hastaneye yatarken maçtan sonra bir tane futbolcunun gitmesine yönetim ve teknik heyet izin vermedi. Çünkü hastane ortamı, oraya takım toplu gitse, bir Covid yakalansa, dönüşte dört tane oyuncunun da Covid olsa, hadi pasaport, Türk pasaportlu oyuncular bunlar bir de, buyur.
Evet. Ha, yandı. Nasıl çıkacağım maça?
Anlatabildim mi? Şimdi öyle bir döneme gir- gelebilir miyiz bilmiyorum. Aşılama nasıl olacak? Salgın artacak mı? Vaka sayısı artacak mı? Bilmiyoruz.
Tabii.
O yüzden şimdiki konjonktüre bakarız. Galatasaray şöyledir böyledir demek çok doğru değil. Ama Galatasaray özellikle Gedson Fernandes'i alabilirlerse veya o tarzda bir oyuncu alabilirlerse e, ki bir Rumen oyuncularla da e, e, onun adı herhalde bitmek üzere.
Evet. Aha.
Onlar da geldikten sonra daha farklı bir kimliğe e, bürünür. Fakat Galatasaray'ın e, sadece bu senesini konuşmamak lazım. Hoca ondan sonraki seneyi, ondan sonraki seneyi de düşünüyor. E, yönetim de öyle.
Evet.
yirmi, yirmi iki, yirmi üç yaşında oyuncular var. Çok genç oyuncular var. <clears throat> Eğer o gençleri oturtabilirse kadroya, e, o sabit kadroya e, çok hızlı, çok koşan bir Galatasaray görürüz diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Kerem Aktürkoğlu'na ne diyorsun?
Çok iyi oyuncu.
Çok iyi oyuncu değil mi?
E, Halil Dervişoğlu bilmiyorum ala, ala, alabilecekler mi? Eğer onu da alırlarsa e, o üçüncü bölgesi çok farklı olur. Yani orada artık Babeller falan filan e, onlara yeri dol, dolması lazım artık. Yani süresi bitti. Onlar artık e, Galatasaray'ın oyuncuları değil. Onların tecrübelerini artık Fatih Hoca'nın ihtiyacı yok. Gençlerin hızına ihtiyacı var.
Evet, evet.
Tecrübeli bir iki tane olur.
Hı hı.
O başka ama artık Fatih Terim tecrübeli isimlerle değil de genç, hızlı gençlerle ilerleyecek gibi geliyor.
Peki. Şimdi e, biz tabii konuştuk e, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ama yani ben Trabzonspor'da konuşmak istiyorum. Çok ayıp olur Trabzonspor konuşmazsak çünkü.
Tabii ki.
E, inanılmaz bir kadro.
Müthiş.
Müthiş bir kadro. Müthiş hazır e, başladılar.
Evet.
Yani böyle çok e, afallıyor gibi durmuyorlar. Ve e, bilmiyorum izleyebildim ama Sivasspor karşılaşması bir final karşılaşması gibiydi.
Evet.
Çok acayipti. Çok güzeldi. Sivasspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da çok güzel top oynuyorlar.
Yüzde yüz.
E, Trabzonspor için neler söylersin? Bir de Cornelius böyle birazcık böyle bir form tuttu mu? Ay vallahi.
Cornelius form tuttu mu Cornelius'u bu e, ligde durduracak savunmacı çok azdır. Bak çok net söylüyorum yani. Eğer form tutarsa Cornelius'u bildiğimiz Cornelius yani Cornelius Cornelius'tu.
Hı hı.
Çok iyi golcü, çok tecrübeli. Etrafına bakın. Nwakaeme var, Gervinho var, Marek Hamšík var, efendim Bakasetas var. Çok çok iyi isimler var etrafında. Dolayısıyla o yapıyla e, uyum yakaladığı an Cornelius çok farklı bir e, kimliğe bürünür.
Evet.
Çok iyi gol, e, golcü. E, işte o savunma e, sıkıntısını yavaş yavaş Trabzonspor aşıyor.
Evet, evet.
E, o yediği goller falan Muhtemelen azalacaktır. Daha da azalacak, azalacaktır haftalar gittikçe. Benim e, net söyleyeyim, şampiyonluk yarışındaki en güçlü adaylarımdan biri yani. Biri Beşiktaş, biri Trabzonspor. Şu an için söylüyorum ama.
Hı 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 hı.
Daha sonra değişebilir mi onu bilmiyoruz.
Tabii.
Fenerbahçe'nin taşlar yerine ne zaman oturacak?
Tabii.
Galatasaray'da taşlar ne zaman yerine oturacak bilmiyorum ama şu an en hazır gözüken sanki Beşiktaş'la Trabzonspor diye e, düşünüyorum. E, Abdullah Avcı'nın e, kendi kariyerindeki kendi kariyerinde birçok e, kadrolar olmuştur ama bu seneki kadrosu herhalde e, belki de en iyisi.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, bir de güzel futbol izletiyorlar. Ee, o yüzden de hocaya, futbolcuya teşekkür edeyim ben de.
Evet. Teşekkür ederiz.
Peki sevgili Serdar abi, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık, değerli yorumların için çok sağ ol.
Estağfurullah.
Sevgili izleyenler, Serdar Sarıdağ'la programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.